Nedim Şener, H D P'ye oy verenlerin yurttaşlık bilinciyle bağdaşmayacağını düşünüyorum. Hürriyet gazetesi yazarı Nedim Şener, P K K'nin siyasi kolu H D P'ye oy vermenin sorumlu yurttaşlık bilinciyle bağdaşmayacağını düşünüyorum görüşünü savundu. Şener yazısında H D P yasa dışına çıkmışsa neden kapatılmıyor sorusunu en çok soranlar böyle bir kapatma davası açıldığında ilk itiraz edecek kişilerdir. O gün gelirse isim isim de yazarız. Peki sorumlu bir yurttaş kapatma davası açılmadı diye terör örgütüyle ilişkisini bildiği bir partiye oy vermeli mi? Sorun üç ayaklı. Birincisi terör örgütleriyle bağını kesmeyen H D P, ikincisi bu ilişki bilinmesine rağmen harekete geçmeyen ve olan biteni seyreden yargı, üçüncüsü ise seçmen. H D P terörle ilişkisini kesmiyor, yargı H D P'yi kapatmıyor diyen seçmen tüm bunları bile bile P K K'nin siyasi ayağına oy vermeli mi? Topluma karşı en küçük sorumluluğu olan yurttaşlar bunu kendisine sormalı düşüncesini dile getirdi. Şener şunları kaydetti. Bu sorunun cevabı doğru verilip anlaşıldığında H D P kapatılırsa yerine yeni kurulacak ve P K K güdümündeki bir partinin yaşama şansı da olmayacaktır. Terörist P K K ile ilişkili H D P'yi yaşatan zihniyet değişmedikçe H D P gider, başka parti gelir. Bu durum aç kapa şeklinde sürer gider. Çünkü görüşlerini savunan siyasi parti teröristin oksijenidir. Sorunun kırk yıldır çözülmemesinin nedenlerinden birisi de bu. O yüzden ben P K K'nin siyasi kolu H D P'ye oy vermenin sorumlu yurttaşlık bilinciyle bağdaşmayacağını düşünüyorum. Birileri de çıkıp evet biz H D P'nin terör örgütü ile ilişkisini biliyoruz ama oy veriyoruz diyebilir. İşte o zaman ben de diyorum ki değil altı milyon altmış milyon oy verilse de boş. Terör örgütleriyle ilişkisini bile bile oy vermek benim için askerime Kalaşnikov'la sıkılan kurşundan farksızdır.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.